İşte bu fenlere kıyasen yüzer fünundan her bir fen geniş mikyasıyla ve hususi aynesiyle ve dürbünlü gözüyle ve ibretli nazarıyla bu kainatın Halik-i Zülcelal'ini esmasıyla bildirir, sıfatını ve kemalatını tanıtırır. İşte bu muhteşem ve parlak bir burhan-ı vahdaniyet olan mezkur hücceti ders vermek içindir ki Kur'an-ı Mucizül Beyan çok tekrar ile en ziyade Bismillahirrahmanirrahim Rabbü's semavati vel ard ve Halikü's semavati vel ard ayetleriyle Halikimizi bize tanıttırıyor diye o mektepli gençlere dedim. Onlar da tamamıyla kabul edip tasdik ederek hadsiz şükür olsun Rabbimize ki tam kutsi ve aynı hakikat bir ders aldık. Allah senden razı olsun dediler. Ben de dedim, insan binler çeşit çeşit elemler ile müteellim ve binler nevi lezzetlerle mütelezziz olacak. Bir zihayat makine ve gayet derecede acziyle beraber hadsiz maddi ve manevi düşmanları ve nihayetsiz fakriyle beraber hadsiz zahiri ve batini ihtiyaçları bulunan ve mütemadiyen zeval ve firak tokatlarını yiyen bir biçare mahluk iken, birden iman ve ubudiyetle böyle bir padişah-ı Zülcelal'e intisap edip, bütün düşmanlarına karşı bir noktayı istinad ve bütün hacatına medar bir noktayı istimdat bularak, herkes mensup olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi, o da böyle nihayetsiz kadir ve rahim bir padişaha iman ile intisap etse ve ubudiyetle hizmetine girse ve ecelin idam ilanını kendi hakkında terhis tezkeresine çevirse ne kadar memnun ve minnettar olur ve ne kadar müteşekkirane iftihar edebilir. Kıyas ediniz. O mektepli gençlere dediğim gibi musibet zede mahpuslara da tekrar ile derim.
Onu tanıyan ve itaat eden zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Hatta bir bahtiyar mazlum idam olunurken bedbaht zalimlere demiş, ben idam olmuyorum, belki terhis ile saadete gidiyorum. Fakat ben de sizi idam-ı ebedi ile mahkum gördüğümden sizden tam intikamımı alıyorum. La ilahe illallah diyerek surur ile teslimi ruh eder. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.